Furkan bak sana bir daha söylüyorum. Eren'e kafa tutma, gömer kanka.
Efendim?
Eren ya.
Ha.
Aga tavuk göğsü pasta var mı belki adamlar tavuk göğsünü pastanın üzerine koymuşlar. Nereden biliyorsun?
<laughs> Geri zekalı.
Niye kızı boşuna şey yaptın?
Aynen nereden?
Nereden biliyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah Allah ya.
Mal, tavuk göğsünün üstüne pasta mı konulur?
Furkan bu değişik değişik hareketler yapıyor lan. Dur bak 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 bak.
Belki konuyor aga, belki konuyor.
Eren vurma sikerim ben Eren. Eren dur, Eren 2 dakika vurmasana kanka.
<laughs>
<laughs>
Eren vurma amına kodum.
Ben ha yavşak. <laughs>
Ya Eren o yumruğunu götüne sokayım ben seni.
Oo. Beyler.
Ne ya? Furkan atlat, tapını atlat.
Beyler nereye atlayacağız?
Oraya aynen.
Şuraya atlayacağız.
Biz oraya nah yetişiriz. Buraya atlayalım,
<laughs>
Furkan çatıya
buraya atlayalım olmaz mı? Buraya atlayalım. Buraya atlayalım.
Oraya geçeceğim.
atlıyorum. Bak Furki.
Aslında oraya nah yetişiriz.
Çatıya atlıyoruz, kıpırdamıyoruz. Bir dilim bile kıpırdamıyor.
Oğlum o zaman ama kalkıp mal hareketler yapmayacaksınız.
<laughs> Oğlum bak bak bak, ben çok gizli iş yaparım.
<laughs>
Bak kanka bak ben gidebilirim, anladın mı?
Yapmayacağım kanka, söz.
Ben çünkü yılan serdarım.
Kobra, kobra değil miydi?
<laughs>
Kobra mısın yılan mısın anasını satayım.
Kobra da bir yılan değil midir?
<laughs> Ben de tam diyecektim acaba onu diyecek mi? Ve hola amigos.
Atla. Şimdi bizim planımız ne? Planı söyle.
Çatıya yatıyoruz, kıpırdamıyoruz, mal mal hareketler yapmıyoruz.
Plan çatıya çatıya yatıyoruz. Biz mal mal hareketler yapmıyoruz. Birisi eşek, birisi atla deyince bana doğru koşmuyor. Birisi de info ver deyince <laughs> ayağa kalkıp harfe bakmaya çalışmıyor, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Bunları yapmayın. Vallahi biz bunları var ya ağzına ederiz. Adamların ağzına ederiz. Bunları yapmayın yeter.
3 kişi iniyor.
Hadi.
3 kişi iniyor.
Ya salak, biz zaten 3 kişiyiz.
Tamam 3 kişi.
Şapşal.
Aptal. 3 kişi daha iniyor. Gir sağa, gir sola gir, gir sola gir, gir sola gir.
Olsun.
Ananı pink girdi, pink girdi ananı avradım.
Anladım.
Oğlum içeri girdim.
Lan, lan sıkıştım. <laughs> Sıkıştım.
Ay ye şunu, ye şunu, ye şunu, ye şunu.
Lan, oğlum ha. Tamam.
<laughs> Ye şunu.
İçeride sıkıştım ben. Sıkıştım ya. Mal aşağı düştü.
Lan
Yat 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 yat
Tamam.
tamam gitti gitti yat yat yat.
yat yat yat.
<laughs> Yatın yatın.
Gitti gitti yat. Oğlum az daha içeri girecektim be.
Ben şuraya bir şey yapıyorum.
Aga be. Gidemezsin kanka. Yat aşağı bak, gidemezsin. Gel yanımıza.
Aha da git.
Helal lan sana. Bak gidemezsin. Gel.
Aha da git.
Ha helal lan gitti tamam. Sen bize şimdi muhafızı.
Arif bak sakın yerinden kıpırdamıyorsun.
Şimdi havalandı ya kanka. Lan dur, yapman gereken şeyi söylüyorum.
Arif sakın yerinden kıpırdamıyorsun Arif.
Bak.
Tamam mı?
<laughs> Evet.
Sakın. Sakın.
Sakın saçma sapan şeyler yapma.
Sakın.
Bak Eren kanka, yapman gereken şey şu: tapınak havalandığında onların içeri girdiklerinde kapı kapandığı an bize çıkın deyince çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Kapı kapandığı an çıkın de.
Tamam.
Evet, 2,5 dakika daha <laughs> süre var.
<laughs>
Lavabosunu yapmak isteyen lavabo yapsın. Yemek yemek isteyen yemek yesin.
Böyle böyle durak kanka var ya.
Tavuk göğsü kanka pastalı mıymış?
Ha. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oy oğlum ter döküyorum anasını satayım.
Vallahi ben de terledim. <laughs>
Oğlum labam geldi, ben böyle saklanınca labam geliyor.
Ya çık dışarı o zaman Furkan, ne diyeyim de sana.
<laughs> Gerçek hayatta da öyle. Oyunda da öyle.
Furkan alsana kanka.
Oğlum al sen giy anasını satayım.
Doğru ya. Benimkisi daha güzel. Benimkisi parlıyor tamam mı? Parlıyor.
<laughs>
Aha açtılar. Eren açtılar.
Neyi açtılar?
Dur lan dur dur dur, o verecek infoyu.
Dur.
Sonra ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
Kanka hala çatışıyorlar beyler.
Kapandı mı kapı?
Yok kanka yok, çatışıyorlar şu an.
Yok oğlum dur.
Yeni birileri geldi, yeni birileri geldi.
Ya ara geldiler amına.
Aha.
Lan içeri girmiş bunlar. Senin kapı kapandı mı kanka, bir baksana.
Kapı kapalı da kanka, içeri ne ara girdiler?
Oğlum içeri kanka girmişler demek ki anasını satayım. Tamam atlayın o zaman hadi.
Atlıyorum ben o zaman. Atlayın atlayın.
Atlayın hadi, atlayın atlayın.
Kapı açıldı amına koyayım. Kapı açıldı amına koyayım.
<laughs> Kapı açıldı lan, kapı. Ölüyorum. <laughs> Ya abi.
Ay
<laughs> Ya ben size diyorum bak, mal mısınız?
Gözümden yaş geldi.
<laughs> Ya abi siz nasıl bir gerizekalısınız? <laughs> Ya abi siz mal mısınız?
Ay.
Ya hele şu Arif var ya, Arif malı.
Ay.
<laughs>
Lan salak, ben ne yaptım mal?
Ay. Tövbe.
Kapı açıldı, kapı açıldı. Koşun kapıya, koşun kapıya, koşun diye.
Estağfurullah. Ay susun susun vallahi. Nefes alamıyorum. Ah. O adamın lootuna bak. Ay. Ananı avradını ya. <laughs>
Atladın mı Furki sen? Atladın mı Furki sen?
Furkan atlamış.
Atladım kanka, atladım. <laughs>
<laughs>
Bak. Ay dur. Sen dur aklına.
Ya oğlum ben size diyorum içeri kimse girmedi. Arif malı, Arif malı var ya, şu Arif malı.
<laughs> Kanka.
<laughs> Ay o da düştü.
<laughs> Sen kime düştün?
<laughs> Atlamaya çalış. <laughs>
Ya abi ya.
Atlamamış mıydı o? Atlamamış mıydı o?
Yok kanka, ben tam atlayacaktım. Ona atlayacaktım ya.
Arif'in ölüsü aşağı düştü. Arif'in ölüsü aşağı düştü.
Aynen benim önüm aşağı düştü kanka, suya düştü.
<laughs> Ay, kapı kapalı diyor. Kapı kapalı.
<laughs>
<laughs>
Efendim?
Aa, kafana bomba düştü oğlum, bırak onu bunu, kafana bomba düştü.
<coughs> Oğlum aklım düştü benim. Hani aklım düşmüyor?
<laughs>
Oğlum ben böyle oyunu anlatımını sokayım ya.
Kanka hayır baktım.
Oğlum aklım düşmeyi yoktu.
Kanka hayır. Baktım kapı kapalı, baktım kapı açılıyor mu nasıl?
Diye kapı.
Allah Allah.
Kapı açılıyor amına koyayım.
Oğlum bak ben diyorum ki kapı açılmadı.
Ay diye kapı
Beyler kapı açılıyor,
Kapı.
açılıyor diye amına koyayım.
kapı açılıyor.
Diye kapı açılıyor diye amına koyayım.
Ben diyorum ki kapı açılmadı. Bu mal da diyor ki kapı kapandı, kapandı, çık.
Kapı açılıyor amına.
<laughs>
Diyor ki kapı açılıyor amına koyayım diyor. Kaçın. <laughs>
Allah'ım ya. Ulan ya.
Gözümden yaş geldi. Oy. Oy oğlum helal olsun size vallahi. Şu PUBG'de var ya gülmediğim kadar güldüm ya.
Kapı açılıyor bak.
Vallahi Allah razı olsun sizden ya.
Atlıyorum aşağıya.
Demek ki <laughs> demek ki otomatik kapıymış. <laughs> Sensörlü kapıymış.
Aynen.
Eren kanka sen bu arada nasıl öldün?
<laughs>
Bot.
Kanka ben aşağı indim.
Ben nasıl öldüm?
Ben aşağı indim. Baktım kapı açıldı. Kapı açıldı gözüm.
Abi kapı açtı zaten biz mal olduk mal olduk kapı açılınca.
<laughs>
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 Ulan ben bir baktım. Kanka ben bir baktım kapı açılıyor amına koyayım. Ne oluyor lan dedim.
Diyor kapı açılıyor amına koyayım diyor. Ya Arif'in orada tepkisi efsaneydi ya.
Dedim kaçın kaçın kapı açıldı amına koyayım.
Arif'in tepkisi efsaneydi kanka, senin tepkin.
Bir baktım kapı açılıyor dedim.
Ay.
Kapı
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bir baktım kapı açılıyor. Ananı sikeyim. O neydi lan?
Kapı açılıyor amına koyayım.
Kanka ben baktım kapı kapalı kanka.
<laughs> Orada var ya o küfürün, bak kanka bak beyler.
Hemen atladım aşağı.
Beyler bak o küfürün oradaki anlamı şu şaşırma. Şaşırma %90 şaşırma var ya. Çünkü hiç kimse beklemiyor.
Oğlum kanka bak şunu diyeyim. Bak ben baktım da kapı kapalıydı. Dedim bunlar içeri girdi boss kesiyor. Ben de tam en alt kata düştüm. Bir baktım düşerken kapı açıldı amına koyayım.
<laughs>
Sonra kanka adam arkasını döndü.
Kar 98 Scar buldum. Ben direkt aşağı atlıyordum.
Adamlar helal olmadı fakir.
Vurdu.
Adam arkasını döndü, beni bir taramaya başladı. Ben neye uğradığımı şaşırdım zaten.
<laughs>
<laughs>
Abi ya.
Ay,
Kanka
Ulan ya.
efsaneydi bu.
kapı gözümün önünde açıldı böyle. Bildiğin var sensörlü kapı gibi adam kapı açıldı böyle, adam tarıyor.
Oğlum aynen.
Adam tarıyor. Ben duvarın arkasına saklandım.
<laughs>
Ulan ne yapacağım? <laughs>
Bırak 100 bin izlenmeyi 20 milyar izlenirdi amına koyayım.
O kadar nüfus yok amına.
Aman koyayım.
<laughs>
Amerikalılar da izlerdi kanka.
Amerikanlar 20 milyar mı? <laughs>
Olsun. Diğer ülkeler de izler kanka.
Sanki <laughs> matematiğine sokayım.
Boş ver et. Sus matematik hocam laf etme. Ben seviyorum. Atla kanka, biz daha önce atlayak bu ibnelerde.
Ay.
Eren kaldırıyor işareti ibne.
<coughs>
Hah hah hayırdır ah.
Ay beyler ya. Full tapınak beyler, full tapınak.
Bir baktım kapı açılıyor. Ana kim dedim, ne oluyor?
Ay.
Ya ulan bunu her aklıma geldiğinde güleceğim ya.
Ben de ya oğlum, helal olsun size.
Kanka orada var ya.
Vallahi Allah razı olsun. Ay şu PUBG'de hiç gülmediğim kadar güldüm ya.
Kanka bak orada var ya kanka.
Kaç gündür.
Şey kanka.
Ah 3 kişi.
Oha ebesinin şeyi yani
Şaşırdım.
Ne ara indiler kanka?
örekesi. Ne ara indiler harbi ya. Neyse biz aynı taktiği uygulayacağız beyler.
Çatıya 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 çatıya.
Aynen. Kapı inşallah bir daha açılmaz.
<laughs>
Çatıya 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 çatıya, nereye atlıyorsun? Mal nereye atlıyorsun?
Yatın yatın.
Yat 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 beyler yatın ya yat. Adam yerde adam dolanıyor, yat oğlum yat.
Yat yat.
Ben yine bir tarafa geçeyim mi?
Aa, adam gördü bizi.
Kanka sakın oradan görürler kanka.
Gel gel gel, adam gördü, adam gördü.
Kafanızı.
Adam bomba atacak.
Kanka bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor, bomba atıyor.
Az.
Pilini çekti. <laughs> Atlayın, atlayın, atlayın.
<laughs>
Kaçın, kaçın, kaçın.
Ananı ananı.
Ananı abo!
<laughs>
<laughs>
Ben hayatımızı
Ben patladı kanka kaldır.
Ben yine yaptım.
Adam bir de beni vurdu kanka silahla. Bomba yaptı beni vurdu ibne. Bak bomba aramaya gitti. Puştun oğlu seni.
<laughs>
Ben birini indirdim.
Oha sen aşağı mı indi? Adam molotof atıyor bize. Lan dur bizi
Lan ananı arvadını sikeyim. Herif molotof atmış. Gel lan bu tarafa. Lan bu kanka buraya gel. Senin gelmişini geçmişini.
Ananı satayım, ananı satayım. Adamın canı çok az, adamın canı çok az. İnin indirin, inin indirin.
Benim de canım çok az lan. Bana ne? Ya bana ne silah yok geber ibne sen.
silah <laughs>
Biz dedik mi aşağı atla diye.
<laughs>
Kanka sen ne yaptın acaba?
Kanka ben... Lan adamlar öldürüyor beni, taşak geçiyor.
Yeter banam her gece isyan aşk diye bir.
Bayılttım bir.
Burada bir orospu çocukları siz ya.
Arkadaşını öldürdüm, kuduruyor şu an.
Adam bir baktım arkamda iki kişilerdi kanka dikkat et.
Veya şu ibneyi de öldüreyim geliyorum. Hemen şu ibneyi de öldüreyim geliyorum. Koydum. <laughs>
Ya hacı.
<laughs>
Hani lan rank düşmüyordu, rankım düştü lan.
Neyse arkadaşını, oha eksi 24 düştüm.
O dur oha lan.
Hayır düşme yoktu anasını satayım, bu ne?
PUBG'ye şikayet ediyorum.
Demek ki rank düşüyormuş.
Rank düşüyormuş anasını satayım.
Furkan dedi ki kanka molotof attı dedi.
PUBG'nin etkinliğine sokayım.
Ben molotofun üstüne çıktım lan. Kanka sen dedin ya molotof attılar diye. Bir baktım ben yanıyorum.
<laughs>
Üstüne çıkmışım molotofun anasını satayım.
Beyler bak. Beyler interesting.
Ulan oradan da çok iyi güldük. Ulan kapı açılıyor ulan.
Ulan var ya PUBG'de var ya bak. PUBG'de bugüne kadar hiç böyle gülmemiştim ha. Hiç vallahi.
Aynen ha var ya ya.
Yani ben bir de dün bu kadar çok güldüm.
Aa.
Dün de sen bayıldın ya biz orada dedim ya araba patlıyor, araba patlıyor kaçın.
<laughs>
Orada bir de çok güldüm. Bir de bu.
Ulan ya.
Ulan ya.
Kanka adamlar boss'u herhalde 2 saniyede kestiler amına koyayım. <laughs> Kapı kapandı.
<laughs>
2 saniye sonra tekrar geri açıldı.
Oğlum harbi o kadar kısa sürede nasıl kestiler lan o boss'u?
Kanka
Zaten 10 saniye 10 saniye havalandı.
tabi lan adamlar hile anasını satayım.
Kanka bence bak. Kanka bence neydi biliyor musun kanka? Bence şey.
Beyler işaret attım, oraya atlayalım.
Tamam. Kanka bak bence heh.
يلا بيتلكين.
Kanka bence şey oluyordu. Kapının üstüne gelince kapı dışarıdan gelene otomatik olarak açılıyordu bence.
Güzel güzel öyle. Tamam.
Yani sen söyle kanka bu kapı.
Aynen sen söyle.
Tapınaklarda sorun var kanka. Adamlar teknoloji getir.
Beyler <clears throat> saklanmak yok, saklanmak bize göre değil.
Kanka şuraya atla, kanka şuraya atla, kanka şuraya atla, kanka şuraya atla. Kimse atlamaz, kimse atlamaz.
Aynen Furkan Eren doğru söyle kanka.
Kimse atlamaz kanka, kimse atlamaz. Atla.
Orada bir adam göreyim, orada bir adam göreyim. O, sana o tapınağı yutturacağım.
Eren'i bombayla uçuracağız.
Seni bombayla uçuracağız.
<laughs>
Ah. Oğlum biz yetişemeyeceğiz oraya beyler.
Yetişiriz yetişir.
Koşarız kanka, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin sakin sakin.
Yetişemeyiz anasını satayım. Bir şey biliyorsam yetişemeyiz. Araba bakın. Yolda araba var mı?
Sağa doğru bir geç bakayım.
Yolda arabalara bakın.
Sağa doğru bir geç bakayım. Sağa doğru. Az sağa doğru. Az sağa yap.
Furkan doğru söylüyor kanka, biz oraya babaya yetişemiyoruz.
Ben gördüm gördüm.
Aha şurada bir araba var.
Araba gördüm. Araba gördüm. Araba gördüm.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Oraya doğru bir süzülek.
Biz bulduk araba. Ama buggy değildir inşallah. Buggy mi ya?
Motor kanka, motor. Motor. 3 kişilik motor.
Tamam kanka beni alsanıza kanka.
Oh tamam. Tamam alıp ben tapınağı işaret attım direkt tapınağa.
Ayrı yanında 3 kişilik motor bir boka yarayacak.
Oo 3 kişilik tamam.
Tamam.
Tofucu 10 kişi biliyormuş gibi.
<laughs>
<laughs>
Arif sen oraya ne ara gittin?
<laughs>
Sen nerelerdesin Arif?
Kanka beni gelin alın burada.
Sen de bize doğru gelsen hani daha iyi olacak. Bin şuna oğlum, bin bin direkt gidiyor zaten, kimse yok orada.
İleride bir adam var. İleride bir adam var. İleride bir adam var. İleride bir adam var. Gel gel, ezek ezek ezek. Yolda yolda kanka, yolda yolda
Boş ver boş ver. Nasıl etsin oğlum?
Geliyorum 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 geliyorum.
yolda yolda. Kanka.
Lan gel gel ebesin.
Allah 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 Allah.
Gel bin, gel bin, yola çık, yola çıksana bir, yola çıksana bir, yola çık, yola çık.
Cana bak.
Senin süreceğin <laughs> arabanın da. Lan sıkıyorlar.
Lan birisi sıkıyor.
Lan bot sıkıyor, bot sıkıyor, bot sıkıyor. Siktir et botu.
Boş ver bot.
Bak sağda gördün mü? Çıkıyor bak sağda. Gördün mü?
Boş ver boş ver.
Allah'ın salağı seni.
Lan yanlış yere doğru gidiyoruz.
Allah'ın salağı. İki tane adam, iki tane.
<laughs>
Ya yapacağın işe sokayım ya. Yapacağın işe sokayım sizin ben ya.
Kanka tapınağa gidelim, havalanmadan tapınağın içine girek de.
Adam diyecek bu nereye gidiyor bu motorla?
<laughs>
Evet tamam geliyorum ya. Allah Allah. Salondan baskı. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi diyerek motorun hızlandığını ilk defa Furkan'dan görüyorum. Hadi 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 hadi.
Oha uçak düşmüş buraya.
Aa.
Oha.
Vay.
Oha PUBG'deki gizemi bulduk.
Oha. <laughs>
Belki hostes vardır lan içinde.
Hayır PUBG'deki gizemi bulduk. Tapınak sen de neredeymişsin?
Eren duydun mu dediğimi kanka?
Duydum kanka, duydum, ona gülüyorum.
Burada bir tane 4x4 araba göreyim zaten.
Kanka hadi hadi. 2 dakikası kaldı hadi. Ya yapacağını <laughs> sokayım ya.
Bin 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 bin.
Yapacağını sokayım. Hadi oğlum hadi, 2 dakikası kaldı. 2 dakikası kaldı havalanmasına. 2 dakikası kaldı havalanmasına.
Oğlum ne kadar komik duruyoruz ya. Bu ne oğlum? Bir motorlu iş gücü.
<laughs> Hadi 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 hadi. Kanka hadi, 1,5 dakikası kaldı hadi.
Hadi hadi hadi. La kapı ora mı?
Lan adamlar gelmiş bile. Atla.
Orada bir adam göreyim. Orada bir adam göreyim.
<laughs>
O, sana o tapınağı yutturacağım.
Eren'in bombayla uçurur.
Oğlum biz o zaman. Arif kanka koru bizi.
Kanka al pompa bir tane.
Alamadım
Attım kurşun.
Onunu avradını.
pompalıyı, çok güzel. Arif kanka sen bizim başımızsa
Vay amına.
Ay kanka kanka gel kanka yukarıda kanka yukarıda kanka yukarıda kanka yukarıda yukarıda.
sen düştük sen de. Biz ne yapalım?
Arif.
Kanka ben de öldüm. Canımı görmüyor musun?
Arif mi? Oğlum ben öldüm, sen beni görmüyor musun?